Sizin bu tokatlarla dansınız ne zaman bitecek acaba ya?
Bilmiyorum ablacığım. Ama ben de sıkıldım yani. Ben bu sene yemediğim kadar tokat yedim hayatım boyunca.
Ben de.
Ben, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence Mukaddes Hanım kesinlikle numara yapıyor. Bak vallahi deli numarası yapıyor. Sırf bana tokat atmak için.
Hayatım numara yapsaydı eğer sen sadece tokatla kurtulamazdın.
Aşkım sen deliliğimi annemden aldım derken şaka şakaydı onlar değil mi? Şaka yaptın.
Hayır, çok ciddiydim. Sen ayağını denk almaya devam et.
Siz ne fısıldaşıyorsunuz orada öyle bakayım?
Ya fısıldaşacaksanız niye geldiniz?
Yani.
Ya, ya yok canım bir şey fısıldaşmıyoruz. Hani ben senin yanında beyaz yakalı amele olarak işe başladım ya enişte. Selin Hanım da kıskançlık krizine girdi. Onu konuşuyorduk.
Krize falan girmedim ben. Uyardım.
Bir dakika, bir dakika. Ne gülüyorsun sen? Kız istediği krize girebilir. Ben onu anlıyorum. Hakkı var, tamam mı? O beyaz yakalılar var ya ablacığım. O kadar tehlikeliler ki sen bilmezsin bak. Ama Selin'cim sen hiç merak etme. Gözün arkada kalmasın. Bu bana emanet.
Aslansın Zeynep, fırtınasın.
Merak etme kardeşim. Kafasını kaldıramaz.
Ya sanki kafamı kaldırabiliyorum da enişte.
Çok iyi yapıyorsun abiciğim. Yapmaya devam et. Hatta daha çok yap.
Sana da yuh Selin ya. Daha bir saat önce bana taktikler veriyordun, tüyolar veriyordun eniştemle ilgili.
Hmm.
Şu an kendi çıkarlarım söz konusu Orhan, sen sus.
Ne tüyosu veriyordun kız zilli?
Ki boş boş konuşuyor. Ben ne tüyosu vereceğim abicim ya? Tüyo verir miyim ben hiç?
Çarpılacaksın senin. Yemin ediyorum ben ağzın yüzün kayacak ya.
Tamam, iki elliyi doldurduğumuza göre evli evine köylü köyüne sonunda verilmiş bir sözüm var. Sen her geldiğinde bu evden kovmak.
Fatih.
Vallahi enişte bu istikrarını takdirle alkışlıyorum. Ve evinizi terk ediyoruz.
Hem zaten bence artık biz geçirmeyelim onları kapıya kadar yani. Kendileri giderler, ne olacak ki? Misafir sayılmazlar artık değil mi aşkım?
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Tebrik ederim enişte yani.
Evdekilere selam söyleyin.
Söyleriz.
Elif Su nasıl, iyi değil mi?
İyi iyi canım. Deli zilli. Ortalarda geziniyor.
Selim'i öpün benim için, tamam mı?
Tamam, hadi görüşürüz.
Benim bebeğim ne yapıyormuş?
İyi, büyüyor. Ay aşkım.
Hı.
Canım inanılmaz. Yok, çekmedi.
Ne çekecekti? Söyle.
Ay. Ben de tam bulamıyorum. Yok yok.
Aa, selamlar.
Ne haber Selin? Hayırdır böyle gün ortasında?
Fikir mi çalmaya geldin kız?
Ya ben sizin niye fikrinizi çalayım? Koskoca şekerzadeyim ben Allah aşkına. Ya Orhan nerede?
Ha o öğle yemeğine çıktı. Dur arayayım gelsin.
Ay yok yok arama. Ben kocacığıma sürpriz yapmak istiyorum. Yerini söyle bana yeter.
Tamam, aşağıdaki kafede.
Ya tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya. Ne yapacağım?
Öyle bir şey yok Fatih. Unut bunu.
Ay Orhan, ne kadar şanslısın.
Koskoca Fatih Şekercizade'nin asistanısın.
Söylesene, daha önce nerelerde çalıştın? Yani böyle bir görevi hak etmek için oldukça iyi bir kariyere sahip olman gerek.
<clears throat> Şimdi hanımlar, ben bundan önce kendi işimi yapıyordum aslında. Fatih benim eniştem olur. Bana dedi ki Orhancığım gel bak şirketi beraber çok güzel yerlere getirelim dedi. E ben de tabii bir yerde kıramadım kendisini, geldim.
Aa, gerçekten mi?
Tabii. Hatta bana ortaklık teklif etti. Ben tabii ki ama kabul etmedim. Neden kabul etmedim? Çünkü ben böyle bir insan değilim. Ben istediğim işi sıfır noktasından başlayıp kendi başarı öyküsünü yaratmak isteyen bir kişiliğim o yüzden.
Gerçekten mi?
Ne kadar da idealist bir erkeksin. Bu devirde senin gibisi zor.
<laughs> Estağfurullah canım, olur mu öyle şey?
Ay bir de mütevazi.
Estağfurullah. <laughs>
Hem de çok tatlı.
Estağfurullah.
Şekercizadeli şekerparesi bildiğin.
Estağfurullah. Estağfurullah. Vallahi ya çok şakacısınız gerçekten.
Merhaba Bay Şekerpare.
Aşkım. Hayatım hoş geldin. Biz de iş arkadaşlarımızla böyle oturup yemek falan yiyorduk.
Görüyorum. Maşallah keyfiniz pek yerinde. Yemekler bitmiş, tatlıya geçilmiş. Şekerpare falan.
Hayatım. Hanımlar, e, sizi eşimle tanıştırayım. Selin. E, Selin'cim, Banu Hanım, Gülay Hanım, Merve Hanım ve Aslı Hanım.
Memnun oldum. Nasıl ya? Orhan sen evli misin?
Mahsuru mu var canım?
Yok canım da. Yani öyle parmağında yüzük falan görmeyince.
Ne?
Ve? Ve? Aşkım yüzüğüm nerede? Tamam sakin ol. Aşkım yanlış anlıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Niçin?
Bana bu kadar güven telkin ettiğin için çok teşekkür ederim Orhan.
Aşk, Selin!
Kızlar şimdiden söyleyeyim. Ayrılığınla asıl şekerpare benim.
Selin! Hayatım! Ya hadi bak amma abarttın, gel şuraya konuşalım bir halledelim şu işi.
Konuşmak istemiyorum Orhan.
Ama aşkım sen beni yanlış anladın vallahi yan... Ya biz orada işsel mevzulardan bahsediyorduk aşkım. Hadi.
Başlarım senin işine gücüne.
Orhan, ne oluyor gene kavga mı ettiniz?
Ya. Hı.
Ne ha bu gürültü patırtı da?
Anacığım bir şey bir şey olduğu yok. Selin beni arkadaşlarımla gördü o kadar yani.
Hangi arkadaşlarınla gördün?
Kız arkadaşlarımla.
Uy ne kızı?
Ya anacığım büyütülecek bir şey yok ya. Ben yeni girdim işe, yeni yeni arkadaşlar edindim. Aşağı indik, yemekler falan yedik. Kız çıktılar yani, ben ne yapayım? Ama Selin Hanım boşuna kıskançlık yapıyor yani.
Senin...
Tamam ya.
Ya hadi gel anne, ben buna kızlarla yemek yediği için kızmadım.
Uy benim güzel kızım. Sen ha buna istediği kadar kızabilirsin ha bu got kafaya da. Ben merak ediyorum niye kızdın?
Yüzüğünü takmadığı için kızdım.
Uy! Sen niye yüzünü takmıyorsun?
Anacığım unutmuşum. Ya insanlık hali. Ben de bir insanım. Unutmuşum.
Unutmuşmuş. Sen evli olduğunu da unutursun. Yarın öbür gün beni bile unutursun sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.